Kestim şah damarım huzurunda. Dalıp giden bu şairin gelir geçerleriyle melodi oldu söz sana. Patakla ruhumun karamsar çocuklarını, al elinden şekerli elmalarını. Felek çarkı döndü, midem alt üst oldu. Ben nakit bir sevgiyim, karşılıksız hediyeyim. Susuz bir bedeviyim ve Sagopa K. Rap'te iç karartan ilk buluş. Karanlık zirvelerden gün doğuş. En zor anda bir devadır hoş sesin. Kendinle utanmadan konuş. Konar göçer bir kuş, gök kuşaklarında behşuş. Zamanda yorulan el.
Ahmet.